Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel bir model çıkarttım sizlere. Hoş bir model oldu. Hem kolay hem de hemen yapabileceğiniz bir model. Yazmamın markası Kashmir Gold. Numarası olmadığı için veremiyorum ama ipimin numarasını vereyim. Şu şekilde Altın Başak 710 numara yazmamla ipimin rengi birebir aynı diyebilirim. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Modelim de şu şekilde hem basit hem gösterişli hoş bir model oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Modelimizin başlangıç kısmında 2 tane tığ battısı üzerinden tekrar giderek modelime başladım. Aralarda da 7 tane tığ battısı atlayarak geçiş yapıyorum. Şu şekilde şimdi anlatayım. İpimizi sabitledikten sonra bir veya iki tane tığ battısı yaptıktan sonra şu şekilde bunlar tığ battısında sabitliyken burada şu an 20 tane zincir çekeceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir çektim. Çektiğim 20 zincirimi yine buradaki tığ battısının içinden kapatacağım. Aynı tığ battısının içinden kapatıyorum. Şöyle kapattım. Şimdi burada iki tane zincir çekeceğim. Tığımın üzerine bir kere doladım. Yine aynı tığ battısının içinden buradan kapatıyorum. 2 2 olarak çektim. Böyle küçük bir yuva oluşturdum. Hemen tekrar 3 tane zincir çektim. Çektiğim zincirimin üzerine doluyorum. Bu oluşturduğum yuvanın içinden buradan kapattım. Şöyle göstereyim. Önce bir, sonra 2 ve 2 olarak çektim. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Kirpiğini yapmak için 4 tane zincir çekiyorum. Bu oluşturduğum trabzanın içinden kapattım. Bu şekilde. Şimdi iki kere doluyorum. Yine bu yuvamızın içinden kapattım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 olarak çektim. Şimdi dörtlü bir trabzan oluşturdum. Yine trabzanımızın içine 4 tane zincir çekip kirpiğimi kapatıyorum.
Bu şekilde. Şimdi 3 defa dolayacağım. Her defasında bir kere arttırıyorum dolamayı. Yine aynı yuvadan kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çektim. Şimdi beşli bir trabzan oluşturdum. Sonrasında yine kirpiğimiz için 4 tane zincir çekiyoruz. Trabzanın arasından zincirimi kapattım. Son olarak 1 doladık, 2 doladık, 3 doladık. Şimdi 4 doluyorum tığımın üzerine. Yine aynı yuvadan kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak hepsini toparladım. Yine 4 tane zincirimizle buradan kirpiğimizi kapatıyoruz. Sonuncuyu yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. de buradaki yaptığımız trabzanın içine hanımlar sık iğne yaparak dolduracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane doldurdum. Şimdi buradaki yuvanın içinden de bir tane batıyorum. 9. Hemen sonrasında yanındaki boş tığ battısından hanımlar kapatıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi arada 7 tane tığ battısı atlamıştık. 1, 2, yine üçer zincirle atlıyorum. Tığ battılarımı hanımlar hep 3 zincir ile yapıyorum ben. Çok soran arkadaşlar var. Bütün tığ battı zincirlerim 3 zincirle yapıyorum. Ve 20 numara tığ kullanıyorum. Yine 3 zincirle atladık. Arada dediğim gibi 7 tane mesafe, yani 7 tane tığ battısı atlayacağız. Tekrar modelimizi kuracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuncuyu yapıyorum. 7. Evet, 7 taneyi atladım. Şimdi burada tekrar modelimizi kuracağız. Modelimizi kurarken hanımlar ne yapıyorduk? 20 tane tekrar zincir. 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 zincirimi çektim. Hemen buradaki yine aynı tığ battımızın içinden kapatıyorum. Hemen arkasından 2 zincir, bir doladım. Yine aynı tığ battısının içinden sabitledim. 2 ve 2 olarak çektim. Bakın şöyle. Buraya tekrar 3 zincir çekip bir doladım. Bu oluşturduğumuz yuvanın içinden sabitledim. Önce bir, sonra 2, 2 olarak çektim. 4 tane zincirimizle bu oluşturduğum trabzanın içinden kapatıp kirpiğimizi oluşturduk. Sonrasında 2 doluyoruz. Aynı yerden tekrar kapattım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 olarak çektim. Dörtlü bir trabzan yaptım. Yaptığım trabzanımın tekrar 4 zincirle içinin kirpiğini oluşturdum. 2 oldu. Şimdi 3 kere doluyorum. Yine aynı yerden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ve 2 olarak çektim. Yine 4 zincirle kirpiğimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Son olarak 4 defa doladım. Yine aynı yerden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ve 2. Bütün ilmeklerimin hepsini toparladım. Yine 4 tane zincir ile kirpiğimi kapatıyorum. Sonrasında da sık iğne ile alt kısmına kadar ineceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yaptım. Hemen bu dibindeki yuvadan tekrar kapatıyorum. Sonrasında da hemen yanındaki tığ battısından bir tane sık iğne ile tekrar sabitledim. Sonrasında yine aralarda 7 tane tığ battısı geçişi yaparak modelimizin alt kısmını bu şekilde tamamlayalım. Şimdi üst çiçek kısmını göstereceğim. Böyle lacivert ve krem kullandım. Yine lacivertle devam edeyim. İpimizi sabitleyelim. Bu iplerimin numarası olmadığı için veremiyorum hanımlar. Elimdeki parça iplerle tamamladım modeli. İpimizi sabitleyelim.
Buradaki oluşturduğumuz zincirimizin içinden boş bir şekilde sabitledim. Bakın. 1, 2 zincir çektim. Çektim 2 zincirimi yine bu zincirimin içinden kapattım. 2 zincir çektim. Kapattım. 2 zincir çektim. Kapattım. 2 zincir çektim. Kapattım. 2 zincir çektim, kapattım. Bu şekilde yapıyoruz. İkişer zincirle böyle tamamlıyoruz. Toplamda 10 tane yapacağız. 7 oldu. 8, 2 zincir çektim, kapattım. 9, 2 zincir çektim, kapattım. 10. Bir de sıkılamak için bir zincir. Bakın. Şimdi de kremle yapayım hanımlar, daha anlaşılır olur. Sonrasında iplerimizi yakalım. Bir de kremle göstereyim, krem renk iple. Hemen ipimizi sabitleyelim. Hemen yapılıp biten bir model olur hanımlar. Kolay gerçekten yapımı. Şöyle ipimizi sabitliyoruz zincirimizin içinden. Hemen ardından 2 zincir çekiyorum. Aynı yerden kapatıyorum. Küçük bir kiprik oluşturduk. Tekrar 2 zincir. Aynı yerden kapattım. 2 zincir. Kapattım. Yine 2 zincir. Bu şekilde toplam 10 tane yapıp modelimiz çiçeği tamamlanıyor. Hemen hızlıca burayı yapayım. Modelimin tamamını sizlere göstereyim. Artan iplerinizi de bu modelle değerlendirebilirsiniz. Mesela siyah bir yazma yapıp parça iplerinizi ucuna renk renk de yapabilirsiniz hanımlar. Öyle de çok güzel olur. Evet. Şöyle ikişer zincirle kapattım.
Bakın. Bunları ben bir yakayım hanımlar iplerimi. Evet hanımlar, modelim tamamlandı. Gerçekten hem dediğim gibi kolay, basit hem de gösterişli bir model oldu. Parça iplerinizde de dediğim gibi yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle göstereyim. Bugünkü modelim bu şekildeydi. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.